Rüyamda taşındığımı gördüm. Hop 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 hop. Yemin ederim ekmek Kur'an çarpsın. Aman Allah'ım ya gerçekse. Aman salla gitsin, gidiyoruz artık ya. <laughs> Tam 40 yıldır yaşadığım İstanbul'dan radikal bir kararla taşınıyordum. Aman Allah'ım, korkunç bir şey. Arkadaşlar ben 7 senedir alışveriş merkezinin üstünde oturuyorum. AVM'de yaşanmıyor çünkü her gün binlerce insan sizin komşunuz. Allah'a ısmarladık, görüşürüz Alanya'da. Bu uçaktan indim. <laughs> Gazi Paşa. Bu helikopterle gideceğim. Gürültüden, patırtıdan, kaostan kurtulma vakti. <laughs> Alanya harika. Ama evim nerede bilmiyorum. <laughs> Tarata şu bizim havuz arkadaşlar. Şurada da diğerlerinin havuzu, herkesin havuzu var burada. Balkona çıkarayım. Oha. <laughs> Çok iyi ya.
Oh my
Aman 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 aman. Alanya Kalesi. Evden 50 koli çıktı arkadaşlar. Sabahtan beri taşı, eşya taşı, ev taşı. Kankalar, Antalya'da ucuz otelde kalmak istiyorsanız beni takip edin, vlogları takip edin. Bak hepsini anlatıyorum YouTube'da. Rüyam gerçek olursa. Bayanlar, baylar, gençler ve daima genç kalanlar. Yeni vlog YouTube kanalımda.